Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün beraber Oliver Kahn paketini açacağız. Abimle beraber bir o açacak bir ben. Bakalım hangimiz Oliver Kahn'ı çıkartacağız. Göreceğiz. Kim daha şanslı. İnşallah ben çıkartırım.
Bence ben çıkartacağım.
Yani olabilir. Her şey olabilir. Ama
Bakalım, uzaktan bağlantımızı yaptık. Zaten Rummenigge'yi çıkarttık paketten. Aynı zamanda Matthäus da çıktı. Sadece kırk küsür oyuncu kaldı. Artık tek tek açacağız. Hangimize denk gelirse.
evet, inşallah. Kime denk gelir?
Ben.
İnşallah bana gelir.
Bence bana gelecek. Cezalı mı olsa? Ya da ödüllü.
Olabilir. Ödül.
Neyse, ödülü ya da cezayı sonra kararlaştırırız. Baştan anlaştık.
Tamam. O zaman o zaman ilk çıkartana ödül verek.
Evet. Zaten
Doğru.
bakalım. otuz sekiz oyuncu içinden çıkartmaya çalışacağız. İlk ben başlıyorum. Haydi bismillah.
Hadi tek de çıkart da.
Gelmedi.
Gelmedi. Kötü oldu. Ama hep yüz yüz atacağız. dokuz yüz dokuz yüz olunca çok şey, Michael'a parası gidiyor.
Senin sesin mi kısıldı?
Yani biraz kısıldı, evet.
Şimdi sıra sende. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi sıra bende. Ben direkt taktik deneyeceğim ilk de. Ee, şöyle deneyeyim taktiğimi. bir, iki, üç. Bu taktikler işe yarıyor. Hadi inşallah bu sefer de yarar. Gelmiyor.
Taktik maktik yok. Bam bam bam. Benim taktiğim o. Taktik maktik sadece vakit kaybı. Videoyu uzatır.
Doğru.
Zaten az oyuncu var. Bakalım sıra bende. Haydi bismillah.
İnşallah çıkartırsın.
otuz beşinci de bir, iki. Ben de üçüncü de basıyorum.
Çıkacak mı?
Yine gelmedi.
Çıkmadı.
Konami sona sakladı herhalde. En son verecek. Yani otuz beş oyuncu kaldı zaten. İnşallah verir. O kadar hesabımızda para da yok.
Ya zaten sonda da çıkmasın ya. Son tekte de Oliver.
Bakalım inşallah sona kalmaz.
Ben direkt basacağım. Çıkmadı. Çıkmadı. Çok kötü oldu.
Çıkmadı. Renkli kart bile vermiyor. Şöyle bakalım neler kalmış. Bari renkli kart verseydi. İçeriğinde sadece otuz dört oyuncu kaldı. Şöyle sıralayalım.
Sırala. Kart türü. Renkli kartlar çıktı. İçeride dört tane renkli kart var. Şu ana kadar renkli kart da çıkartamadık. Oliver Kahn da çıkmadı. Yedek kalecimiz olacak. Zaten kalede Buffon var. Belki de az kalecimiz yaparız. Çıkmadı. Renkli kart yine gelmedi. Konami ısrarla vermemeye devam ediyor. Belki de hiç açamayacağız.
Açarız ya. Ama bende çıkacak.
otuz üç tane kaldı.
Bende çıkacak. Hatta iki, üçüncüsünde basıyorum. Hadi. Gelir mi? Gelmedi ya.
Gelmedi.
Yine gelmedi. Çok kötü oldu gelmemesi. Bakalım kimde çıkacak? O da önemli.
Bende.
Çünkü ödül var.
Bende çıkacak. otuz iki oyuncu kaldı.
Ödül de
Belki de otuz birde çıkar.
çıkar mı? <laughs> Çıkmadı.
Gelmedi. Renkli kart bile vermiyor.
Şu an biz ödülü belirlemedik ama en son kimde çıkarsa ona göre belirleyeceğiz. Hatta çıkmayana ceza da verebiliriz.
Hiç çıkartmazsak ceza aynen.
Evet.
yirmi bir tane açma hakkımız kaldı.
Taktim yapayım. Tek de basıyorum ya, bu sefer hiç üçlü uğraşmayacağım. Gelmedi yine. Yine gelmedi. Hakim geldi.
İrfan Can geldi Fenerbahçe'den. Tabii ki serbest bırak.
İrfan Can geldiyse o zaman Oliver Kahn gelir bir dahakine.
Renkli kart lazım. Haydi Oliver Kahn. Şöyle bir basayım ben. Çıkayım. Tek de artık gel. Altınları bitirmeden gel. Erken gel.
Evet, gelmedi.
Gelmedi.
Hakim
Hakim Ziyech geldi. Yine serbest bırakıyoruz.
İşimize yaramaz.
İşimize yaramadığı için. Artık sen de çıkar, razıyım. Sen de çıkarsan razıyım. Olan altınları oluyor.
Bu sefer Oliver Kahn değil de çıkan oyuncuya bir kere tıklayacağım. Belki burada çıkar. Direkt yüze basıyorum. Gelir mi? Gelmedi.
Gelmedi. Renkli kart bile gelmiyor ya. üç yıldızlı hep. Renkli kartlar bitmemiş. İçinde dört tane var. Konami yüzlüğe vermiyor herhalde. İlla dokuz yüzlük bas diyor. dokuz yüzlük de basmayacağız. İnat ettik. Yüzlü de kaçıncı da çıkacak. üç bin altı yüz altın vardı. üç bin üç yüz. on iki tane açtık, çıkmadı.
Yine çıkmadı.
Gelmedi. Renkli kart bile gelmiyor. Renkli kart bile gelmiyor.
Zorluyor Konami şu an.
Sabrımı zorluyor Konami. Sıfırlayacak herhalde altını.
Sıra bu sefer bende. Ben direkt basacağım. Hiç taktik denemeyeceğim. Hadi bu yine gelmedi.
Allah Allah.
Hadi tabii Var ya.
Fabian Şar. Şar ne ya?
Ya.
Cinler diyor dokuz yüzlük bas. Artık dokuz yüz altın kalırsa dokuz yüzlük basacağım zaten. yüz yüz uğraşmayacağım. Sona sakladı herhalde Konami. İçeride sadece yirmi beş oyuncu kaldı.
Yine gelmedi.
Yine gelmedi. Renkli kart bile vermiyor ya. İçeride sadece yüz yirmi beş oyuncu açtık zaten. Keşke Rummenigge çıkınca bıraksaydık.
Ben,
Konami Oliver Kahn ısrarı yüzünden bütün altınlarımı aldı.
ben de gelsin ya hadi.
Altınlarımızı aldı.
Bitirecek herhalde bütün altınları. Hadi bastım. Oliver Kahn'a tıkladım bastım. Gel bir kere de ya. Gel ya.
Renk bile yanmıyor ya.
Yine kalbi adam geldi.
Yine üç yıldızlı. <laughs> Kel bir adam evet.
İşimize yaramaz ama çok.
Gel artık.
Gelmedi.
Gelmedi. Renkli kart evet, en azından Deniz Undav.
Geldi.
Renkli kart çıkardık.
Hadi ya. Ben de bir kere Oliver Kahn çıksın tamam yeter.
Zaten amacımız o değil mi? O çıksın yeter ne demek?
Doğru.
Hadi.
Hadi çıksın.
Üst üste iki renkli kart zor. Yok.
Çıksın yine çıkmadı ya.
Vermiyor.
Yine renkli kart da çıkmadı. Jeremy Kufal çıktı.
Cinler diyor bas dokuz yüzü.
Az kaldı zaten.
Sonlandır challenge'ı. bin iki yüz altın kaldı ya.
yirmi iki.
on iki kere açma hakkımız var. İçeride yirmi iki oyuncu kaldı sadece. Oliver Kahn yine gelmedi.
Yine gelmedi.
Renkli kart da yok. Emre Can var.
İşimize yaramaz yetmiş yedi. Daha güzel de olur. Bu sefer taktiğimi deneyeceğim ya. üç kere beş kere basacağım. Evet, bir iptal et, iki iptal et, üç iptal et, dört iptal et, beşinci de bas. Gelir mi? Yine gelmedi. Ne oluyor ya? Son dokuzuncu basacağım bu sefer herhalde.
İnat ettim. dokuz yüz basmayacağım ben de. yüz yüz çıktı çıktı. Konami sona sakladı herhalde. yirmi oyuncu kaldı sadece içeride. Bizim on tane açma hakkımız var. Son ona kalırsa artık yapacak bir şey yok.
Yine gelmedi.
Gelmedi. Renkli kart bile vermiyor. İnat etti. Biz de inat ettik. Tabii bu inadı her zaman Konami kazanır. Çünkü parayı alan onlar.
Doğru. Parayı biz veriyoruz. Hadi ya. Bu sefer hepsine basacağım teker teker. Çık. Bas çık.
on dokuz oyuncu kaldı.
Ve yüze bas.
Haydi artık gel. Artık gel. Kaybetmeye de razıyım.
Gelmedi ya. Ya böyle şans olabilir mi ya?
Sen renkli de bulamadın. Ben yine en azından bir tane renkli buldum. Deniz Undav geldi.
Doğru diyorsun.
Yine ben çıkartacağım herhalde. Hadi inşallah. Direkt basıyorum. Taktik maktik hikaye.
Gelmedi.
Gelmiyor ya. Sona sakladı Konami herhalde. Sonuncu da açamayacağız da o kadar hesabımızda para da yok. on yedi oyuncu kaldı sadece ya. Sadece on yedi kaldı. Son ona mı bıraktı Konami Oliver Kahn?
Bayağı son. Ben bir tümünü gör diyeyim. Renkli kart kalmış.
İki renkli kart kaldı.
İki tane renkli. O zaman bir tane renkliye tıklayayım. Çıkayım. Belki ya o çıkar ya da Oliver Kahn çıkar. Ama inşallah Oliver Kahn çıkar ya. Hadi. Yine gelmedi. <laughs>
Gelmedi. Tek de vermeyecek. Konami inat etti. dokuz yüz de basamıyoruz artık. O şansımızı da kaybettik tek tek uğraştığımız için. Bilseydik dokuz yüz dokuz yüz basardık.
İnat ettik.
Son altı. Gelmedi.
Hadi ya. Bir kere de gel ya.
Davinson Sanchez geldi. üç yıldız az yapmışlar Davinson Sanchez'i.
Bir yıldır da.
<laughs> En az dört yıldız olmalıydı.
Azıcık şaka. Hadi ya. Bir kere de gel ya.
beş tane kaldı.
Bir kere dokuz yüze basayım. Ondan sonra zaten imzalanamıyor diyecek. yüze bastım. Yine gelmedi.
Yok.
Belki renkli gelebilir dedim.
Renkli mi? Renkli de yok.
Renkli de gelmedi. Ne şans varmış baba ya.
Sıra bende. Sıra bende de. Herhalde çıkartamayacağız. Şu an umutlarım kalmadı. on dört tane kart kaldı.
dört yüz yirmi beş tane de Michael.
Bütün yüz elliyi de açtıracak herhalde Konami bize.
Ya bir kere de gel ya.
Gelmedi ya.
Bir kere ya. on üç kişi kalmış zaten.
Neye bekliyorsun Konami? Hangimize geleceksin ya? Alacak altın da yok.
Ya direkt basıyorum tekte, hiç uğraşmayacağım. Hadi belki gelir tekte. Yine gelmedi ya.
Sinirlendik artık.
Böyle şanslı olmuş.
Bence sona sakladı Konami. Sonda çıkartacak. Son bir kala. Tabi bizim hesapta o kadar altın yok. Artık birer tane hakkımız kaldı. Bir ben bir sen. Çıktı çıktı. Ya sana ya bana. Çıkmazsa çıkartamayacağız. Tabii ki açarız sonradan.
Olsun bir dahakine.
Ve geldi mi?
O geldi.
Geldi mi?
Gelmedi.
İçerisi siyah değil.
Geliyor. Geliyor mu gelmiyor mu?
İçerisi siyah değil. Gelip gelmediği belli değil. Kaleci formasını gördük.
Göremedim.
Göremedik. Konami fake attı. Wijnaldum geldi.
<laughs>
O kadar sevindik. Boş yere heyecan yaptık.
Azıcık umutlanın dedi herhalde Konami.
Son şansımız artık.
Artık son, ay, son şans benim.
Son, son, son şansımız evet.
Konuşamadım artık. Oliver Kahn hadi ya bir kere gel ya. Niye bu kadar zor çıkıyorsun ki? Hadi ya bir Roberto Carlos gibi ol ya. Gelmedi yine. <laughs> Ya böyle şans mı olur?
Son ona kaldı.
Uzun saçlı ol.
Artık son on devam videosunda olacak. <laughs> Burada altınlarımız bitti.
Evet. Şu an bitti.
Bin altın için ne kadar para istiyorlar? Çok para isterler. İndirim de kaybettik. İndirimi de kaybettik.
Ne şansmış bizde ya.
Bin altına üç yüz lira istiyor. Hepsi burada da buradakinin yarı fiyatı arkadaşlar.
Evet, hepsi buradan almayı da tavsiye ederim.
Mesela burada üç bin lira. Hepsi burada da bin sekiz yüz lira. Biz üç bin üç yüzü beş yüz liraya aldık. Burada dokuz yüz lira. Oradan kod alıp kodu kullanabiliyorsunuz. Tabi biz videomuzda Oliver Kahn'ı çıkartamadık. Devam videosu çekeceğiz. Devam videosunda inşallah birimiz çıkartırız.
İnşallah artık ya.
Şöyle takımımızı da gösterelim. Niye uğraştılar bunlar o kadar demeyin. üç bin iki yüz elli iki çoğu oyuncunun ikinci güçlendiricisi aktif. Ama istediğimiz değil. Seedorf yüz beş oluyor. Roberto Carlos yüz beş oluyor. Bunlarla birlikte üç bin iki yüz altmışı rahat geçeriz. Denis Law yüz beş oluyor. Van Basten yüz beş oluyor. Burada Rummenigge'nin yüz beş olması lazım. Cruyff yüz altı oluyor. Matthäus yüz beş oluyor. Bunları da yapınca ikişer ikişer birer birer artıyor. Güzel bir takım olacak. Oliver Kahn'ı yedek kaleci olarak alacaktık. Çünkü kondisyon çok önemli burada. Bazen Buffon'un kondisyonu yetersiz olunca yedekte kalecimiz yok. Devam videosunda görüşmek üzere.
Çıkarsa Oliver Kahn olacak.
Acaba hangimiz çıkartacağız?
Ben çıkartacağım.
Ehe, gördük. İkimiz de çıkartamadık. Konami sona sakladı muhtemelen. Kendinize iyi bakın.
Çok inat etti. Görüş, görüş, görüşmek üzere.